yedinci kilometreye kadar bin beş yüz kilometrelik kesimde de toprak işleminde çalışıyoruz.
E, yani ilimizden transit geçen veya gelip geçen e, insanların burada durmadığını emniyet açısından, yani emniyet müdürlüğümüz açısından gerek başka açıdan yaptığımız araştırmada çok da fazla bir katkısının olmadığını tespit ettik. Onu da bilginizi sunmak istiyorum.
Belki kamuda çok yer almaz ama biz Kütahya'mıza e, elektrikli tren Eskişehir, Kütahya, Balıkesir'e.
Ulaştırma sektörü için, içinde yine Zafer O S B kavşak yapımı, malumunuz yeni yapılmakta olan Zafer Organize Sanayi Bölgesi için kavşak e, planlama çalışması. İstanbul-Antalya Yüksek Hızlı Tren hattına Kütahya ilinin dahil edilmesi önemli başlıklardan bir tanesi buydu. Organize sanayi bölgelerinin genişleme alanlarında yeşil O S B'ye dönüşüm noktasında öncelikler verilmesi.
Şu anda hali hazırda e, anketler uygulanmakta. iki yüz günlük bir proje şeklinde yapılandırıldı. Allah nasip kısmet ederse inşallah Ekim ayının başında e, heyet e, master planı ile ilgili ilk raporlamasını Zafer Kalkınma Ajansımıza sunacaklar. Kütahya Belediyesi ile İstasyon Caddesi'nde bulunan eski yıkılan Kültür Sarayı'nda kamu eliyle yürütülen kültür projeleri kapsamında Kültür Merkezi İlham Kütüphanemizi şu anda bugün itibariyle çatıda kiremitleri döşenmekte. yüzde doksan e, bitme noktasına geldi. Cami, Merkez Karagöz Ahmet Paşa Camii, Merkez Meydan Camii, Ulu Camimizin altyapı özellikle ısıtma iş ve işlemleriyle ilgili görselimiz.
Toplamda üç yüz altı bin hektarlık tarım alanımızda ve otuz bir bin dokuz yüz yetmiş dört hektarlıkta mera alanımızda hizmet vermekteyiz. Bu tarım alanımızın yaklaşık yüzde yirmi üçü sulu tarım alanı olarak çiftçilerimiz kullanıyor. on üç tane büyük ova koruma alanımız var. Bu büyük ovalarda kesinlikle tarımsal faaliyet dışında herhangi bir faaliyet yürütülmesine izin verilmiyor. Geçen yıla oranla hem Ç K S çiftçi kayıt sistemi kaydımız alan olarak arttı hem de üreticiler sayılarımız olarak arttı. Burada tabii verilmiş destekler ve bazı mevzuatsal düzenleme ile çiftçi kayıt sistemine kayıtlılığın kolaylaştırılması etkin oldu.
Halk sağlığı hizmetlerimizde daha ziyade koruyucu hizmetleri ön plana çıkarıyoruz. Ancak burada yine tedavi edici hizmetlerimiz de var. yetmiş iki tane aile sağlığı merkezimiz var bu ilde. iki yüz beş tane aile hekimimizle altı ay içerisinde yaklaşık bir nokta sekiz milyon poliklinik yapmışız. iki bin üç yılından bugüne kadar şehir hastanesi dahil olmak üzere bu ilimize rakamlar eskale edildiği zaman bugüne on dört nokta bir milyar Türk lirası yatırım yapılmış.
İlimizdeki pansiyon durumlarına baktığımızda yedi bin yüz on kapasitemiz var. Şu anda iki bin dört yüz otuz dokuz pansiyonda öğrencimiz var. Yalnız dokuzuncu sınıflarımız pansiyona henüz yerleşmedi. on ikilerde mezun olduğu için, e, sayımız yüzde otuz dört ortalama gibi görünüyor. Toplam doluluk oranlarımız yüzde altmışlarda.
Şimdi önümüzde Sayın Valim iki bin yirmi dokuzda üç yüz seksen bin araç bekliyoruz. Yani zaten iki bin yirmi dokuza kadar bu trafik kalmaz. Yani buralarda kalmaz. İstediğimiz kadar yol yapalım.
Yani yüz, yüz kırk bin daha ilave mi yapıyor?
Evet, şu anda iki bin yirmi beşte iki yüz altmış altı bin olacak bu araç sayısı böyle giderse maşallah insanımız da zengin Kütahya'da. Ee, şu anda da yani Ankara'da toplum nezdinde yapılan anketlerde de Sayın Valim yüzde doksan sekiz gibi e, Kütahya'nın en güvenilir kurumlarından biriyiz polis olarak.
Problemlerin çözümü noktasında e, hangi aşamadayız? Kim ne yaptı? Hangi kurum üzerine düşen vazifeleri yerine getirdi? E, bu noktada e, son toplantıdan altı ay sonra bugün yaptığımız toplantıda bunları ele, ele alacağız. Tabii burada konuştuğumuz ya, ya da daha önceki toplantılarda ifade ettiğimiz problemler e, Kütahya'nın tüm problemlerini ihtiva eden problemler değil, meseleler değil. Burada daha çok üzerinde durduğumuz global anlamda büyük projelerden bahsedildi. Bugünkü toplantının formatını biraz daha değiştirdim. Madem burada herkes var, e, kamuoyunun e, yapılan hizmetlerle ilgili bilinçlendirilmesinde fayda olduğunu düşündük. Biz sadece e, yapılan yatırımlar ya da olması gereken hizmetler üzerinde durduk ama bu işin maddi boyutuyla alakalıydı. Bir de işin manevi boyutuyla ilgili olan bir konu vardır. Mesela güvenlik konusunu biz konuşmadık. Ee, emniyet ve asayiş konusunu diğer toplantılarda konuşmadık. Ama herkes toplumumuzu temsil eden insanlar burada olduğu için bu manada işin bir de can, mal ve namus konusunu, yani can ve mal konusunu da e, biz ne durumdayız, ne durumdaydık, ne durumdayız, e, huzur açısından ilimiz ne durumdadır? Bunun da buradaki heyet tarafından bilinmesinde fayda olduğunu mülahaza ederek onu da bugünkü gündemimize aldık.